Perde kurduk, ışık yaktık. Gösterimiz gölge hayal. Kararınca yiyeceksin, kararınca. Karınca mı? Karınca yenir mi ya? Gümmede güm güm, gümmede güm güm.
Eymen ile Karagöz başlıyor. Pengin, sen spor yaptırmamı istersen? Evet isterim. Hadi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Oğlum, ne yapıyorsun Pengi ile?
Pengin, spor öğretiyorum.
Spor öğretiyorsun. Çok güzel. Peki Pengi başka sporları yapabiliyor mu?
Söyle bakalım.
Bir söyleyeyim bakayım. Pengi, sen başka spor yapabiliyor musun?
Evet.
Görelim o zaman.
1, 2, 3, 4.
<laughs>
1, 4.
Komik spor. Gel bakalım. 1, 2, 3, 4. Tut sen de. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Dur. Biliyor musunuz Pengi ve Eymen? İnsanlar da çok fazla spor yapar. Ve Karagöz'le Hacivat'ın sporla alakalı bir oyunu var. Eymen, onu sana oynatmamı ister misin?
Evet isterim.
Hadi o zaman oyunumuz başlıyor. Merhaba Eymen, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ olasın, ben de iyiyim. Tü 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 tü. Nazar değmesin sana. Eymen, ben de Karagöz'e bir şey soracaktım. Şu Karagöz'ü bir çağırayım bakayım.
Karagöz.
Karagöz! Karagöz!
Karagöz.
Aman, o kadar bağırdık duymadı. Herhalde işi var. Ben gideyim sonra gelirim. Geldim geldim. Himmet! Haydi. Nereye gitti bu adam ya?
Sen gelmeyince eve gitti.
Aa, neyse yine gelir o. Ben gideyim. Himmet! Yok gitmiş. Amanin, Karagöz'ün sesini duydum. Hop! Karagöz! Ama
Karagöz Himmet geldi.
Karagöz ben geldim. Yok. O kadar bağırdık. Allah Allah. Neyse ben gideyim o zaman bari. Haydi. Dıbı geldim. Yahu nereye gidiyorsun be adam? Himmet. Ay Ben geliyor mu gidiyor. Neyse ben gideyim bari. Himmet. Yok hop. Karagöz. Bak ya. Bak gene gitti. Eymen. Ben gidiyorum o geliyor. O geliyor ben gidiyorum. Ben ne yapayım şimdi?
Bence biraz bekle.
Doğru söyledin. Birazcık beklemeliyim. Haklısın. Şurada durayım. Karagöz. Himmet. Aha yakaladım seni. <laughs> Aynen öyle. Şimdi karşılaştık. Bu ne ya? Sen gidiyorsun ben geliyorum. Ben gidiyorum sen geliyorsun. Ben geliyorum ben gidiyorum. Hacıvat geliyor. Yok çok karıştı bu. <laughs> Efendim ben şimdi sana bir şey soracaktım. Tabi tabi sor bakalım. Unuttum be ya. Tüh, ne soracaktım onu unuttum. Ha şimdi hatırladım, sorayım mı? Sor sor sor. Yok gene unuttum, iyi mi? Haydi Allah Allah, ne soracaktım ben buna ya? Ya dur yanına geleyim dur. Hop. Heh evet. Haydi bakalım hatırladın mı? Ha hatırladım be. Bak şimdi Karagöz bizim tüh gene unuttum be. Allah Allah. Sen en iyisi ceviz ye ceviz. Ceviz hafızaya iyi gelir. He doğru diyorsun ya. Ben birazcık ceviz yiyeyim. Ay birazcık da belim ağrıdı benim. Aşağı inerken mi oldu? Ya bu bacaklarım da biraz ağrımaya başladı bu aralar benim ya. Allah Allah. Öyle mi? O zaman sen de spor yap spor. Ağrılarına iyi gelir. Ne? Spor spor. Spor mu? Ya spor. Spor mu? Anlamıyor ya. Eymen ne yapayım ben?
Spor dedi.
He, <laughs> şimdi anladım. Ya futbol, basketbol oynayamıyorum ben efendim. Onun için gerek yok. Ben böyle iyiyim. Yok be, hiç iyi değilsin böyle. Ne demişler? Ne demişler? Şöyle demişler. Unuttum be. Bak yine <laughs> unuttu ya. Doğru, ne çok unutuyorum ben be. Eve gideyim de ben biraz ceviz yiyeyim. Haydi kal sağlıcakla Karagöz. Haydi görüşürüz. Adam spor yap spor yap dedi gitti ya. En iyisi Hacivat'ı çağıralım, ona soralım. Hadi 3, 2, 1. Hacivat. Aman efendim aman, hayırdır hayırdır, ne oldu? Gel yanıma ya, bir şey soracağım. Tamam efendim geliyorum. Hop söyle bakalım. Şimdi sen bana sporları say. Ama futbolla basketbolu sayma. Onları ben biliyorum. Anladım. Başka spor söyleyeyim. Dur ben biraz düşüneyim. Ha, Ne yapıyorsun ya? Efendim kafamı karıştırma. Düşünüyorum. Araba gibi oldu o. Tamam sus. Kafamı karıştırma.
Yahu yapmasana. <laughs> Ya komik oluyor ya. <laughs> Hah buldum, buldum. Mesela güreş. Güreş bir spordur. Aa, nasıl güreşiliyor? Efendim şöyle. İki kişi birbirini karşılıklı tutar, sırtını yere getirmeye çalışır. Sırtı yere değince kaybedersin. Anladım da ben o sporu yapmayayım. Ya benim sırtım yere gelirse böyle ben uyurum. Onun için uyumaya gerek yok. Eymen, bir tane de sen spor söylesene.
Karda yapılan kayak var mesela.
Ne? Karda mı? Ay ben karda üşürüm ya. Aman aman aman. Şimdi bile üşüdüm ha. Sen söyle bakalım. Neden soruyorsun sporları? Efendim Himmet söyledi. Sen spor yap dedi. Ben de ona ceviz ye dedim. Sporla ceviz ne alaka canım? Neden spor yap dedi? Efendim belim ağrıyor, bacaklarım ağrıyor da onlar iyileşir dedi. Ha anladım. Onun spor dediği illaki öyle herkesin yaptığı sporlar değil. Mesela vücudunu hareket ettir demiştir. Zinde kal, zinde. Zinde mi kalayım? Zinde kim ya? Ben öyle bilmediklerimin evinde kalmam efendim. Ya öyle değil. Mesela yürüyüş yap. O bir spordur. Koşmak spordur. Merdiven inip çıkmak bile spordur. Merdiven inip çıkınca sporcu mu olunuyor ya? Merdiven sporcusu Karagöz. <laughs> Aman efendim öyle değil. Eymen, sen hiç evde spor yapan birini gördün mü?
Anneanne mesela sopayı alıyor, buralarına koyuyor, sağa sola döndürüyor.
Bak gördün mü? Anneannesi sopayla spor yapıyormuş. Ne kadar güzel. Eymen, peki deden spor yapar mı?
Dedem bir de bisiklete biner, bir de bahçeyi temizler.
He anladım. O zaman bisiklete binmek spor ama bahçe temizlemeyi bilemedim. <laughs> Karagöz'üm bak şimdi. Bedenimiz bize Allah'ın emanetidir. Ona çok iyi bakmalıyız. Karagöz'üm, insan vücudunu sağlıklı tutması için, hemen yorulmaması için, senin gibi bacaklarının ağrımaması için evde ya da dışarıda spor yapmalıdır. İlla ki sporcu olmaya gerek yok yani. Tabii ki yok. Eğilip kalkmak, şınav çekmek, yürümek spor. Anladım. O zaman ben gideyim, yürüyeyim, koşayım, zıplayayım, hoplayayım, uçayım, sonra yemek yiyeyim, yatayım. Dur canım dur. Bu kadar olmaz, bu kadar olmaz. Sen yarım saat yapsan sana yeter. Ne demişler? Spor yap, sağlık bul. Ne güzel ya. Spor yap, sağlık bul. Başka ne demişler biliyor musun? Ne demişler? Koltuğun altına bak, çorap bul. <laughs> İlahi Karagöz. Neyse sen sporu anladın. Ben o zaman gidip işlerimi halledeyim. Ben de gideyim birazcık spor yapayım.
Benim de çok işim var. Oyuncak oynamalıyım.
Ne güzel, herkesin işi varmış. O zaman haydi oyunumuzu bitirelim. Efendim her ne kadar sürçülisan eyledikse affola.
Görüşürüz Hacıvat Karagöz. Sizi çok seviyorum.